E, e, sen de hiç değişmemişsin Melda, şey Yelda.
Ay Can. Ay ne kadar sıcakmış, bayıldım vallahi.
Oha iyi ya anneanne ya. E böylece kızlar askılı bluzlarla, mini eteklerle çıkıyor. E benim de gözüm bayram ediyor ya.
Sen kime çektin ha? Sülalede bu kadar doktor mühendis varken çeke çeke o sapık babana mı çektin sen? Çekim hatası.
Ya yanlış bir şey mi söyledim anneanne ya? Niye vuruyorsun?
Sen ne zaman doğru bir şey söyledin ha? Ne zaman doğru bir şey söyledin? Yürü, yürü.
E, sen evlendin mi?
Yok, evlenmedim ben. Nişanlandım sadece.
Sağ ol. Teşekkür ederim.
Evet çiçeğinden.
Vallahi ben altı aydır ayrı yaşıyorum.
Ah, ah Can sen yok musun? Canımı bir sıktın bak. Elim ayağım boşaldı, tansiyonum düştü. Git şuradan bana bir ayran al hadi yavrum.
Peki. Oha babama bak. Yanında da bir fıstık var anneanne.
Peki. Siz yoksunuz bundan em.
Aa, annem görüntülü arıyor.
Oo, Şaziment Hanım şimdi üç G'li telefonla aldı ya, tabii bize hava basar.
Üç G nedir be?
Kız açtı hediye görsün.
Gel bacım gel bak.
Kadın eylem. Eylem.
Alo. Anne. Merhaba.
Gülbin, üç G teknolojisiyle bir es görmek ister misin?
Üç G'yi anladım da bir S'i anlamadım anne.
Bir eski sapık.
Bir sapık mı? Ne sapığı ya?
Şaziment Hanım ne sapı?
Durun durun göstereceğim şimdi size. Hem de canlı yayında.
Yanlış anlama, ben şampuanın markasını öğrendim.
Peki. O.
Sinan!
Peki.
Sapık tanıdık çıktı değil mi Gülbin? Bak zoom yapıyorum şimdi.
Peki.
Sinan kimdir be?
Damat.
Kaygana, Can, sizin ne işiniz var burada?
Larıyla nasıl aldatırsın Sinan?
Gülübük mü? Gülübük, ne oluyor ya? Bir, bir dakika, ne oluyor Gülübük?
Sinan, Allah'ından bul inşallah Sinan. Senin burada gül gibi karın dururken ne? Karına nasıl bunu yaparsın Sinan?
Bir dakika Gülübük, açıklayabilirim. Ee, karıcığım, canım benim.
Karıcığım mı? Hani sen boşanmıştın? Bir daha beni sakın arama, tamam mı?
Gülübük.
Anne, ben buradan tükürüyorum tükürüyorum oraya gitmiyor. Puh! Puh! Allah aşkına bir de sen tükür şuna.
Seve seve Gülbin, seve seve.
Ya ne tükürüyorsunuz, lama mısınız?
Allah cezanı versin senin Sinan.
Durum böyle işte.